Hoşgeldiniz arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle Brawl Stars'ın evrimini izleyeceğiz. YouTube'da mükemmel bir video buldum. Brawl Stars'ın beta versiyonundan iki bin on yedi versiyonundan ta bugüne kadar, yani iki bin yirmiye kadar olan bütün güncellemeleri, değişiklikleri derlemişler. Hala abone olmasanız benim şekilde abone olmalısınız ve daha çok Brawl Stars videosu istiyorsanız yorumlara ne tarz videolar istediğinizi yazmayı unutmayın. Başlıyoruz. Bu arada evet, bir Brawl Stars noob'uyum. Ama zamanla size söz veriyorum, bu oyunda pro olacağım arkadaşlar. Abi ilk zamanlarında Brawl Stars dikeymiş. Mesela siz bunu biliyor muydunuz? Çok ilginç. Tiplere baksana, çok değişik. Kutuya bak, kasa gibi açılıyor. Shelly, Colt aynı. Brock. Abi kutuya bak ne biçim nasıl. İksir falan var. El Primo da çok değişmemiş. Dynamic çok değişmiş abi. Elixir diye bir şey var. Bak şurada Dynamic var, görüyor musunuz? Dynamic ne kadar değil. Crow da aynı. Bunu oynayanlar var mı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Bu Brawl Stars'ı oynayan var mı aranızda? Kimler var abi? Ricochet. Crow tıpatıp aynı la. Aa, Elmas Savaşı da var abi. O o zaman bakın böyle gösteriyormuş. Şimdi göstermiyor bildiğinizde. Sadece sayı gösteriyor. Yoksa gösteriyor muydu lan? Yine yorumlara Allah'ın noob'u diye şey yiyeceğim. Colt ama tıpatıp aynı. Bull da aynı abi. Jesse, Nita, bunların hepsi aynı. Ha, gene aynısı aslında. Bakın ilk logo burada. Abi dikeymiş ya. Clash Royale gibi o zaman birazcık. Şeyler bak ne kadar ilkel grafikler. Nita değil mi şu? Nita versus Shelly. Çözeceğim oğlum bu oyunu. Şu an noob olabilirim. Sadece bir iki ay sonra arkadaşlar. Şu an coşayım mı? Türkiye'nin en iyi Brawl Stars kanallarından biri falan. Ama yok, cidden bir şeyden kafa koyunca iyi olurum arkadaşlar. Güveniyorum kendime. Oyunu çözeceğim. Benti Bobby. Oha, ultiye bak ne biçim. Ekran ortasına çıkıyor. Normal ateşi nasıl ediyor? Normal ateşi nasıl ettiğini çözemedim abi. Dur biraz geri saralım mı? Normal ateşi nereden vurdu lan onu anlamadım. Ultiden önce. Abi çok ilginç. Ha böyle üstüne sürükleyerek ateş ediyor. Vay, bayağı garip lan. Ve birinci ekranı çok değişmiş, birinci ekranı. Gene benziyor. Abi Colt tıpatıp aynı ya. Nita da tıpatıp aynı. Brawl Stars. Bull, Colt, Nita. Kaktüs adam da hiç değişmemiş. Spike. Ya bunlara bu arada ben böyle isimler takınca bana kızmayın arkadaşlar. Ben isim takmayı seviyorum. Mesela bunun ismi Dikenli Nece olsun, anladın mı? <laughs> Kaktüs adam demek hoşuma gidiyor. Niye Spike diyeyim ki abi? Yani. Buna mesela niye şey diyeyim, Colt diyeyim abi? Onun ismi Johnny. Ama yok, evet, komik isimler takmayı seviyorum.
Oha, ne biçim açılıyor lan? Ne bu, mega kutu mu? Oo, ne Epic Brawler. Pam. Pam hiç değişmemiş. Pam. Elixir ne lan? Elixir diye bir şey var. Şu an yok öyle bir şey değil mi? Yok abi Elixir diye. Tara. Tara da birazcık değişmiş. Tara. Renkleri falan, çizgileri biraz daha şey. Oha. O zaman savaş topu var mıymış lan? Vay anasını ya. Savaş topu da çok ilkel. Ama sanki o zaman savaş topu daha mı iyiymiş lan? Abi şu an savaş topundaki top çok yavaş gidiyor. O çok hiç hoşuma gitmiyor. Ne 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 ne. Bir de onların kalesi nerede baba? Kalesi yok adamların. Oha, kaleye bak. Oha. Abi top burada daha güzel gidiyor. Daha hızlı gidiyor. Şu an top çok kısa gidiyor abi. Kalenin dibine girmen gerekiyor gol atmak için. O zaman kale yokmuş la. Adamların kale dikecek parası yokmuş la. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ve iki bin on sekiz versiyonuna geliyoruz. Artık yatay galiba. Bu ne? Nasıl bir ekran lan bu? Tabletler için mi çıkmış abi? Niye ekran böyle kare lan resmen? Oha. iki bin on sekizde böyle miymiş Brawl Stars? Bu tablet modu falan mı kardeşim? Bu ne biçim Brawl Stars? iki bin on sekizde yüksek ihtimal çoğunuz oynamıyordu. Çoğunuz iki bin on dokuzda başladı başlarında. Tamam, o, o zaman çoğu şey Colt zaten direkt şu anki resim sanırım. Poco'do. Dynamic çok değişik. Dynamic yenilenmiş. Ball. Dynamic'in şu anki şey daha güzel. Jesse. Bunların isimlerini ezberleyeceğim. Şu an hepsi ezberimde değil. Müzik çok güzel. Telif yiyeceğiz. Belki müziği değiştiririm. Aa bak, kasa hala şey abi. Kutu diyor ama bildiğin kasa abi. Counter kasası gibi. Bir de kasanın anahtar yerinde bir şey var. Mortis. Mortis de sanki değişmiş. Piper da aynen biraz daha pembeleşmiş sanki. Darryl. Darryl de değişmiş oğlum. Shelly değişmemiş galiba. Çok az değişmiş ya da. Daha havalı olmuş. Frank. Epic Brawler. O zaman efsanevi miymiş o? Hala efsanevi galiba. Game, aa bak, oyun girme yeri değişmiş. Şu Keko Boy dedim onun ismi. Darryl. Aa tamam, giriş ekranı şu ankiyle aynı neredeyse. Ve sanırım burada geliyor arkadaşlar ilk şey modu, Royal modu. Aynen bak burada gelmiş. Ben sanki bu modu oynamıştım ya. Oğlum ben Brawl Stars ilk oynayanlardanım da bıraktım direkt. Hiç kasmadım. Clash Royale de öyle. Ben de öyle bir huy var abi. Ünlü bir oyun çıkıyordu, hatta ünlü değildi. Yeni oyunları oynayıp bırakmayı seviyordum. Şu an acayip yabancı kaldım oyuna. Her şey değişmiş ya. Ben galiba bu bölümü oynamıştım mesela. Frank bebeğim. Frank'ın ultisi nasıl acaba burada, aynı mı?
Aa, o düşen şeyler ne lan? Ana yükleri ne kadar değişik. Vay anasını. Frank adamdır ya. Biraz kullanması zor bir karakter ama bu şeyde çok işe yarıyor. Bu da galiba bir şeyde oynuyor arkadaşlar. Bu bence A P K'larını indirmiş ya. Eski videolardan bulmamış. BlueStacks'e indirmiş bence. Şu ankine benziyor ama gene grafikler çok dandik. Şu an çimler falan sanki oynuyor değil mi? Daha böyle bir şey. iki bin on dokuza geliyoruz ve çoğumuzun yüksek ihtimal bildiği Brawl Stars. Aynen. Artık normal Brawl Stars'a geldik. Aynen, Barley, Shelly. O her şey değişmiş. Shelly de değişmiş. Poco. Artık burada kutularımız da değişmiş. Sadece dört tane, beş tanecik oyun modu var. Aa, kupa yolu var burada, bak orada yoktu. La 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 la. Jesse. Renkler biraz daha şey sanki, şu anki versiyon renkler daha güzel. Big Box burada var. Büyük kutu. Oo, hepsi değişmiş lan aslında. Abi bir Bull mu değişmemiş ya? Colt da çok değişmemiş. No. No no no. Elmas toplamadı, bakın bayağı bir değişmiş. Çimenler falan ilk modda çok ilkeldi. Elmaslar bir kere parlıyor. İlk modda ilk elmaslar parlamıyordu. Ne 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 ne. Bak bir de burada doğarken köpük oluyor. Diğerinde doğarken köpük olmuyordu böyle. Baloncuğun içinde o ya. Şu ekran mesela hiç değişmemiş abi. iki bin yirmide de aynı. Bu arada yeni bir güncelleme geliyor bildiğiniz üzere. Hatta bu videoyu yayınladığımda gelmiş olacak yüksek ihtimal. Bu hangi bir şeydi lan? Ne çıktı? Bea. Ben bununla oynamıştım değil mi? Aynen. Oha, harita ne kadar değişik lan burada. Bea sanırım burada yeni gelmiş arkadaşlar. B. O yüzden göstermiş. Güzel bir sniper. Nata ile kapışıyor ve öldü. Tara'ydı, yok Tara ne Nata'sı kardeşim. Sen ne cahil bir YouTuber'sın. Eren öğren şu Brawl Stars'ı ımık. Misiki doksan beş Tuka gift gift aldı. He, gift bırakmış. Pam yardırıyor. Ezberliyorum bak yavaş yavaş. Ne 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 ne. Ama hala bir eskilik var lan Brawl Stars'ın şu an üstünde böyle. Hani burada şu an yeni şey çok alıştık diye herhalde. Bir de bu nasıl bir harita oğlum? Bu haritayı ben hiç görmedim lan. Yeni haritada var mı bu? Yeni şeyde, oyunda.
Ha, bu, bu mod. Bu bir şey, hediye modu. Oha, şey ne kadar değişmiş. O kürekli adamın ismi neydi lan? O mister P geliyor. Evet. Ulan şu mister P ile ilgili acayip komik bir video fikri var aklımda, onu yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Böyle karakterleri böyle komik. Ya ben aslında Brawl Stars'ın eğlenceli kısımlarını yapmak istiyorum ya. Ne oldu lan, mesaj mı geldi? Böyle oyun videolarından daha çok mesela karakterler bana çok komik geliyor. Mesela bu tipe bak. Ne kadar komik lan. Hem kızgın hem şirin, böyle elinde çantası falan var. Mesela bununla bir hikaye yapmak istiyorum. Başka bir karakterle hikaye yapmak istiyorum. Giriş yeri birazcık değişik. Hot Zone. mister P burada yeni mi gelmiş? mister P'nin ultisi sağlam değil mi? Na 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 na. Bir de Sprout'a acayip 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 alasım var. Biz <laughs> Kıbrıs'taki konuşuyorum. Acayip. Yok lan, Yunan gibi oldu. Şu Sprout'u P V P'de oynayayım dedim. Oynayayım. Bak burada dynamic düzelmiş. De, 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 de. Güzel videoydu ya. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha çok Brawl Stars böyle ilginç videoları internetten bulup sizlerle paylaşmamı istiyorsanız bu videoya like atmayı sakın unutmayın. Ve Brawl Stars normal videoya gelmesi için bu videoya like atmayı sakın unutmayın. Bu oyunu öğreneceğim abi. Kendime challenge yapmayı şey yaptım. Kendime challenge yapacağım. Bu oyunda en iyilerden biri olmak için yakında Brawl Stars videona bayağı çoğunluk göstereceğim. Uzun zamandır benden istiyordunuz. İsteğinizi yerinize getireceğim oğlum. Siz isterseniz de ben yapmaz mıyım? Yapabilirim bence. Biraz şu an noob'um. Tek sorun noob olmam. Pro olunca mükemmel olacak her şey. Tekrardan beni teşekkürler. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.